Hiç düşündünüz mü? Ya Elon Musk Güney Afrika'da değil de Türkiye'de doğsaydı? Aynı zeka, aynı hırs, aynı hayal gücü. Ama tamamen farklı bir sistemin, farklı bir kültürün içinde, bambaşka bir başlangıç noktasında. Hadi bir anlığına hayal edelim. Tarih, bin dokuz yüz doksanların başı. Yer, Türkiye'nin küçük bir kasabası. İnternet kafelerin henüz hayal olduğu, bilgisayarların lüks sayıldığı bir dönem. Adı, diyelim ki Elvan olsun. Meraklı bir çocuk olan Elvan, mahallenin tek bilgisayarı olan eski bir masaüstü bilgisayarın başında hayaller kuruyor. Babasının hurdacıdan bulduğu parçalarla topladığı o makine onun için bir evren kapısı. Arkadaşları sokakta top koştururken o oyunların kodlarını çözmeye çalışıyor. Oyunlar onun için sadece bir eğlence değil, birer deney alanı. Henüz sekiz yaşında dünyayı değiştirecek fikirler kafasında dönüp duruyor ama elindeki imkanlar o kadar kısıtlı ki eski bir bilgisayar, hurdalıktan toplanmış elektronik parçalar ve hiç bitmeyen bir merak. Silikon Vadisi'nin garaj efsanelerini duymamış bile. Onun garajı babasının atölyesinin bir köşesi. Orada basit elektronik devrelerle küçük projeler deniyor. Her başarısızlıkta bu iş böyle olmaz diyen babasına inat daha fazla hırslanıyor. İlk denemesi pille çalışan bir arabayı daha hızlı götürmek, pili yakıyor. Sonra eski bir radyoyu farklı frekanslara ayarlamaya çalışıyor. Onu da bozuyor ama her bozuk cihaz ona yeni bir ders veriyor. Okulda öğretmenleri onun farklı olduğunu hemen anlıyor. Sorularıyla dersi kilitliyor, matematik problemlerini kitaptakinden farklı yollarla çözüyor. Ama sistem bu farklılığı bir deha olarak değil, bir sorun olarak görüyor. Çok soru sorma, kafan karışır diyorlar. Müfredatın dışına çıkma. Elvan için her ders bir sınır, her kural bir engel haline geliyor. PayPal'ı kurmak yerine o dönemdeki yavaş E F T sistemine kafa yoruyor. Kendi kendine, insanlar neden paralarını anında gönderemesin ki diye soruyor ve defterine hızlı E F T sistemi diye bir proje çiziyor. Tabii ki bu sadece bir hayal olarak kalıyor. Kime anlatacak ki? Banka müdürü onu ciddiye alır mıydı? Lise yıllarına geldiğinde aklındaki en büyük proje elektrikli bir araba yapmak. Ama ortada ne bir Tesla ne de lityum iyon piller var. Onun elindeki tek şey hurdalıktaki terk edilmiş bir Tofaş. Babasıyla günlerce uğraşıp hurda aküleri seri bağlayarak o Tofaş'ı hareket ettirmeye çalışıyor. İlk denemede garajın sigortaları atıyor. Dumanlar içinde kalan babası, "Oğlum başımıza icat çıkarma, git dersine çalış, memur ol" diye bağırıyor. İkinci denemede motor parçalarını yakıyor ama Elvan asla pes etmiyor. Üniversite için İstanbul'a geldiğinde iki binlerin başı. Dünya dijital bir devrimin eşiğinde ama Türkiye'de hala geleneksel iş fikirleri revaçta. En iyi yatırım arsaya, dükkana yapılır zihniyeti her yerde. O ise küçük bir ofis kiralıyor ve tabelasına Musk Teknoloji yazıyor. Yanına aldığı üç beş çalışan onun vizyonunu bir türlü kavrayamıyor. O uzaydan, roketlerden, yapay zekadan bahsederken onlar, abi bir e-ticaret sitesi kuralım, Çin'den mal getirip satalım, iyi para var o işte diyorlar. Elvan, kimsenin onu anlamadığı bu ortamda bunalıyor ama vazgeçmiyor.
Bir gece tüm birikimini harcayarak evinin bahçesinde yaptığı küçük, model bir roketin videosunu çekiyor. Videonun adı basit. Ev yapımı roket denemesi. Roket sadece birkaç yüz metre yükselip tarlaya düşüyor. Ama o an bir şeylerin değişeceği an oluyor. Videoyu YouTube'a yüklüyor. O gece uyuyamıyor. Sabah kalktığında ise gözlerine inanamıyor. Video bir gecede üç milyon izlenmiş. Twitter'da, forumlarda, her yerde o konuşuluyor. Kimi deli bu çocuk diyor. Kimi helal olsun, işte bizim cevherimiz. Artık o kasabanın meraklı çocuğu değil, Türkiye'nin deli Türk mucidi. Bu ün ona ilk defa kapıları aralıyor. Birkaç melek yatırımcı, bu çocukta bir ışık var diyerek küçük bir sermaye veriyor. Elvan o parayla daha büyük bir atölye kuruyor ve adını Anadolu Space koyuyor. Medya peşinde. İlk röportajında soruyorlar: Hedefiniz Mars'a gitmek mi? Elvan gülümsüyor ve şu cevabı veriyor: Hayır. İlk hedefim medeniyetin doğduğu yer olan Göbekli Tepe'nin üzerine bir gözlemevi inşa etmek. Köklerimize bakmadan geleceğe uzanamayız. Bu cevap tüm ülkeyi birleştiriyor. Anadolu Space sadece bir teknoloji şirketi değil, aynı zamanda bir milli gurur projesine dönüşüyor. Yıllar geçiyor. Elvan'ın projeleri hem yerel hem de global çapta ses getiriyor. Tofaş'ı elektrikliye çevirme hayali, yerli ve milli elektrikli araç markası Yörünge ile gerçeğe dönüşüyor. Ev yapımı roketler, Türkiye'yi uzay yarışında önemli bir oyuncu haline getiriyor. Yapay zeka ile geliştirdiği enerji yönetim sistemleri, ülkenin enerji sorununa çözüm oluyor. Artık sosyal medyada bir ikon, gençler için bir ilham kaynağı. Ama o her zaman nereden geldiğini unutmuyor. Zoru başarmayı ona öğreten bu toprakları, o kültürü hiç unutmuyor. Uluslararası bir konferansta parlak ışıklar altında ona soruyorlar: Bunca zorluğa rağmen nasıl başardınız? Başka bir ülkede doğsaydınız daha kolay olmaz mıydı? Elvan bir an duraksıyor ve o meşhur cevabını veriyor. Hayatım boyunca yanlış ülkeye, yanlış zamanda doğduğumu sandım. Her kapı yüzüme kapandığında, her projem reddedildiğinde, ah Amerika'da olsaydım dedim. Ama şimdi anlıyorum ki belki de doğru yer, imkansızlıklar içinde sana imkan yaratmayı öğreten yerdir. Belki de bir fikri değerli kılan, onun ne kadar zorlu bir yoldan geçtiğidir. Bu ülke bana pes etmemeyi, her engele bir çözüm bulmayı, yoktan var etmeyi öğretti. Belki de ben doğru yerdeydim. Bir anlığına tekrar düşünün. Belki de dünyanın en büyük fikirleri, en parlak beyinleri, doğru coğrafyayı, doğru zorlukları bekliyordur. Belki de bir sonraki büyük devrim, şu anda Anadolu'nun küçük bir kasabasında, eski bir bilgisayar ekranının titrek ışığında, tüm imkansızlıklara rağmen hayal kuran bir gencin zihninde başlıyordur. Bu hikaye size ilham verdiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde, yeni hayallerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.